Seçilmiş olan fırtınadan önce Allah seni sessizliğe ve disipline çağırıyor. Bu, büyük ruhsal değişim için kutsal bir hazırlık anıdır. Çağlar boyunca Allah peygamberlerini İsa'nın çöle çekilmesi, Musa'nın Sina Dağı'nda Allah ile buluşması ve hatta Peygamber Muhammed'in Hira mağarasında yalnızlık araması gibi berraklık, güç ve huzur bulmaları için yönlendirdi. Cennet şimdi seni donatıyor. Çünkü gelen şeyler dışarıdaki kaostan sarsılmayacak, ona demirlenmiş bir yürek gerektiriyor. Bu çağrı korkuyla ilgili değil, kutsal bir güvenle yükselmekle ilgili. Sessizlik çağrısına kulak verenler kaderin fısıltılarını duyacaklar. Burada kazara değilsin. YouTube'daki milyarlarca video ve milyonlarca kanal arasından bu video tam da senin önüne çıktı. Tam bu anda, tam bu günde, tam da hayatının bu mevsiminde. Bu bir tesadüf değil. Bu mesaj senin için gönderildi. Yakından dinle. Bu videonun sonuna kadar ruhunu, zihnini ve çevreni öndeki değişime tam olarak nasıl hazırlayacağını bileceksin. Böylece hiçbir şey seni hazırlıksız yakalayamayacak ve fırtınanın üzerine çıkacaksın. Sadece yüzde biri sonuna kadar kalacak. Eğer gerçekten seçilmişsen, eğer ruhun uyanıksa bu mesajın senin için gönderildiğini bileceksin. Eğer bunu şu anda duyuyorsan bunun nedeni cennetin hayatında olağanüstü bir şeyi hizalamasıdır. Uğruna dua ettiğin şey gecikmedi, yolda. Bu sadece bir zihin değişikliği değil. Bu ilahi bir uyanış ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeyin içine girmek üzeresin. Buradasın çünkü ruhun hazır. Dönüşüm için, amaç için açsın ve bu mesaj içinde güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. Konuya dalmadan önce ilk adımı hemen at, bu ilahi mesajı almaya hazırım demek için beğen düğmesine bas. Sadece bir saniye sürer ama bu sözü şu anda buna ihtiyacı olan binlerce başka seçilmiş olana yaymaya yardımcı olur. İman, umut ve kutsal ateşte her gün büyüyen ilahi bir topluluğun parçası olmak için şimdi abone ol. Bu yolculuğu yalnız yürümen gerekmiyordu. Burası senin ruhsal yuvan. Bugünden itibaren hayatın üzerinde ilahi korunma, düzen ve istikrarı talep ediyorsan dört yüz kırk dört yorumu yap. Bugün yüreğinde ne var? Dua talebini yorumlara bırak ve sonra bir başkasını cesaret verici sözlerle yüceltmek için bir an ayır. Bu sadece başka bir video değil. İmanla duran, birlikte dua eden ve Allah'ın elinin işte olduğunu gören inananların bir araya gelmesidir. Duayı paylaşırken bu topluluk genelindeki ellerin ve yüreklerin onu yükselttiğini bil ve bir başkası için dua ettiğinde bereketler sana geri dönecektir. Bekleme, dua talebini şimdi yorum yap ve bu güçlü iman zincirine katıl. Yalnız değilsin.
Bu ilahi ailenin bir parçasısın, yuvana hoş geldin. Ve bu kanalı desteklemeye ve bu mesajların daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olmaya çağrıldığını hissediyorsan, kanal üyesi olmayı düşünebilirsin. Tamamen isteğe bağlıdır. Ancak Allah'ın sözünü buna en çok ihtiyacı olanlara yayma gibi bu güzel çalışmaya muazzam destek sağlar. Desteğin gerçek bir fark yaratır. Seçilmiş olan, yakından dinle, bu bir kaza değil. Bu kelimelere şans eseri rastlamadın. Rüzgarlar esmeye başlamadan ve gök gürültüsü yeri sarsmadan hemen önce Allah'ın kendisi seni kutsal bir sessizliğe, kutsal bir duraklamaya çağırıyor. Bir fırtına yükseliyor, seni yok etmek için değil, seni daha derin, daha yüksek, daha güçlü, amacına doğru değiştirmek için. Ama önce sessizlik ve kutsal disiplin. Bir kasırganın karaya ulaşmasından önceki sakinliği hayal et. Doğa nefesini tutar, kuşlar şarkılarını susturur, hava ağırlaşır, yaklaşan güçle yüklüdür. Bu durgunluk boşluk değildir. Enerjinin birikimidir, gücün toplanmasıdır. Ruhunla da öyledir. Allah durumları değiştirmek, kaderini ortaya çıkarmak için kudretli elini serbest bırakmadan önce seni sıklıkla derin bir sükunet dönemine sokar. Bu korkulacak bir boşluk değil, ilahi akış için kutsal bir sığınaktır. Köklerinin onun varlığının temel taşına daha derine indiği, değişim rüzgarları geldiğinde ruhunun kırılmadan eğilmeye hazırlandığı yerdir. Gizli işlerin gerçekleştiği, dış dünya dalgalanırken sağlam durmanı sağlayan içsel güçlenmenin yaşandığı mevsim budur. Potansiyelin güce dönüştürüldüğü yerdir. Peki, neden bu kadar çok insan bir atılımdan hemen önce endişeli, huzursuz veya engellenmiş hisseder? Tam da Allah senin adına kudretle hareket etmeye hazırlanırken neden ruhsal alem direncini artırmış, atmosferi gürültü ve dikkat dağıtıcı şeylerle doldurmuş gibi görünür? Çoğu insan yoğun gürültüde Allah'ın fısıltısını kaçırır. İlahi duraklamayı durgunluk veya terk edilme zannederler. Sessiz vahaya bakar ve eksiklik görürler, oysa Allah'ın direnç yetiştirdiği ve gizli güç kuyularını ortaya çıkardığı verimli toprağı göremezler. Panik veya sabırsızlıkla hareket eder, çabalar ve kapışırken oysa cennetin tek sorduğu şudur: sakin kalacak mısın? Sessiz akıntıya teslim olacak mısın? Kendini temel onarımlar için kuru havuza alınmış bir gemi gibi dikkat dağıtıcı şeylerden sıyrılmaya izin verecek misin? Böylece ilahi olan sana dikkatsizce dolabilir, teknenin gövdesini güçlendirebilir, yelkenlerini onarabilir, ilerideki yolculuk için pusulanı yeniden ayarlayabilir mi?
Dışsal tezahürden önce gelmesi gereken derin, içsel çalışmadan habersiz ilerlemenin dışsal işaretlerini kovalarlar. Bu sessizlik ve disiplin dönemi imanın saflaştığı, dayanıklılığın inşa edildiği ve ruhsal duyularının gelecek türbülansın ortasında kutsal ruhun ince hareketlerini ayırt etmek için keskinleştiği potadır. Otoriten için eğitim alanıdır. İmanın büyük figürlerini düşün. Musa, Firavun'la yüzleşmeden ve bir ulusa liderlik etmeden önce dünyanın unuttuğu sessiz vahada kırk yıl koyun güderek geçirdi. O ıssız manzara onun sınıfıydı, onun ocağıydı. Burada Allah bir çobanı bir kurtarıcıya dönüştürdü. Peygamber Muhammed, dünyayı değiştirecek ilahi vahyin ağırlığını almadan önce, yalnızlık ve tefekkür yeri olan Hira mağarasının sükunetine çekildi. Hatta Allah'ın oğlu İsa bile dünya onu suda yürürken veya krallıkları sarsan ve yerleşik düzeni zorlayan bir otoriteyle konuşurken görmeden önce çöle kırk gün kırk gece çekildi, keskin bir sessizlikte ayartmalarla yüzleşti. Bunlar sapmalar değildi, bunlar temel ilahi randevulardı. Sıradan insanlar sessizlikte olağanüstü olurlar. Çünkü Allah seni kaderin için yeniden programladığı yer orasıdır. Sana sadece bir görev vermez, görevi yerine getirebilecek hale gelmen için tam varlığını dönüştürür. Sessizlik bir ceza değil, bir terfidir. Daha yükseğe çıkmak, daha uzağı görmek, daha önce hiç olmadığı kadar net duymak için ilahi davettir. Dünyevi uğraşların, samanın, ilahi amacın buğdayından ayrıldığı yerdir. Alkışın yokluğunda karakterin oluştuğu yerdir. Ruhunun düşmanı bu kutsal hazırlığın gücünü biliyor. Seni hazırlamaya çalışan sesi boğmak için gürültüyü, kaosu, acımasız haber döngüsü selini, meşgul dünyanın acil taleplerini, kendine şüphenin fısıltılarını ve dışsal onay için bitmeyen çabayı kullanacaktır. Görüşünü bulanıklaştıran, seni telaşlı ve takvimin gerisinde hissettirmeye çalışan acımasız bir sis gibi dikkat dağıtıcıları konuşlandıracaktır. Meşgul ol, dikkatini dağıt, her anı doldur. Hareket etmeyi bırakırsan şansını kaçırırsın diye fısıldayacaktır. Ama ya şu anda yapabileceğin en radikal, en stratejik ve en iman dolu şeyin sessizleşmek, dünyanın acımasız akıntısından çekilmek ve kendini Allah'ın huzurunda değiştirilmeye, güçlendirilmeye ve demirlenmeye bırakmaksa, ya en büyük silahın sürekli eylem değil, sessiz bir birliktelikse, cennet herkesi bu kutsal sükunete çağırmaz, seçilmiş olan. Birçoğu yüzeyde yaşamaktan, her dalgayla savrulmaktan memnundur. Ama eğer bunu duyuyorsan, Eğer ruhun bu gerçekle rezonansa giriyorsa, bunun nedeni daha büyük bir iş, daha derin bir çağrı, gelecek değişimde sadece bu kutsal yalnızlıkta bulunabilen bir ruhsal olgunluk ve içsel huzur düzeyi gerektiren bir rol için ayrılıyor olmandır. Önemli olmak için işaretleniyorsun, kamusal etki için gizli yerde hazırlanıyorsun. Seni adım adım bu kritik anı kucaklamaya yönlendireyim. Fırtınadan önce hazırlanmak gerçekten ne anlama gelir? Sadece beklemekten daha fazlasıdır. Aktif bir içsel yetiştirmedir. Çekirdeğini güçlendiren, görüşünü netleştiren ve yüreğini ilahi zamanlamayla hizalayan ruhsal bir disiplindir. Çevrendeki temeller sallanıyor gibi hissettiğinde korkunun ve belirsizliğin gerçekten üzerine nasıl çıkarsın, kendini berraklığa, güce ve sarsılmaz huzura nasıl demirlersin? Niyet, itaat ve kontrolü ilahi mimara teslim etme isteği gerektirir. Birinci adım, sessizliği onurlandır. Geri çekilme pratiği yap, sadece fiziksel olarak kalabalık yerlerden veya enerji tüketen insanlardan değil, İçsel olarak kendi zihninin bitmeyen gevezeliğinden, sonsuz akışlarda gezinmekten, yıpratıcı endişe alışkanlığından ve benlik yargısının ağır yükünden. Gününde aktif olarak kutsal sükunet cepleri yarat. Bu boşlukla ilgili değil, Allah'ın varlığının girmesi ve seni tamamen doldurması için bir boşluk yaratmakla ilgili. Ruhunu sürekli dünyanın gürültüsü ve talepleriyle dolan bir fincan gibi hayal et. Sükunet, tüm bunları boşaltma eylemidir. Böylece ruhun saf, hayat veren suyu içeriye akabilir. Meryem, Maryam bunu yaptı. Mesih'i taşıma mesajı olan olağanüstü çağrısını, dünyanın gürültüsünden ve şüpheciliğinden uzakta, yalnızlık içinde aldı. Luka bir otuz sekiz, Kur'an on dokuz on altı yirmi bir. Sessiz yerinde imkansızı kabul etme gücünü buldu. Senin sessiz yerin, imkansız şeylerin ilahi müdahaleyle mümkün hale geldiği yerdir. Cennetin kutsal postasını teslim ettiği yerdir. İkinci adım, disiplini kucakla. Disiplin katı bir ustabaşı veya geçmişteki hataların bir cezası değildir. Kutsal bir koruma ve ilahi bir hizalanmadır. Özellikle dış destek sallandığında ruhsal gelişimini destekleyen çerçevedir. Disiplin gün be gün, saat be saat küçük, bilinçli seçimler yapmak demektir. İç dünyanı güçlendiren seçimler. Sabahlarını günün talepleri içeri akmadan önce ilk anları dua, kutsal yazılar veya sessiz tefekküre ayırarak korumak demektir. Akşamlarını sonsuz medya tüketimi yerine şükran, yansıtma ve ruhsal beslenmeyle sonlandırarak korumak demektir. Zamanın ve enerjinin etrafına sınırlar koymak, seni tüketen şeylere hayır demeyi ve ruhunu besleyen şeylere evet demeyi öğrenmek demektir.
Gençken gizlice meshedilen Davut, Calut'un kılıcını eline almadan çok önce, tarlalarda tek başına koyun güderken, aslanlarla ve ayılarla yüzleşerek disiplini öğrendi. birinci Samuel on yedi. Sıradan hayattaki sessiz, sadık disiplin yılları onu olağanüstü zorluğa hazırladı. Disiplin, ruhsal kas hafızasını oluşturan şeydir. Fırtınalar koptuğunda ve baskı arttığında yüreğini demirli, zihnini berrak ve imanını sarsılmaz tutan şeydir. Günlük alışkanlıklarda dövülen görünmez zırhtır. Üçüncü adım, dinlemeni derinleştir. Bu sadece ses duymakla ilgili değil, ruhsal kulağını ilahi olanın frekansına ayarlamakla ilgilidir. Her derin ruhsal anlatımda kalbin döndüğü, pasif bir durumdan aktif, özlem dolu bir duruşa geçtiği bir an vardır. Sadece belirli sorunlara cevaplar için değil, bizzat Allah'ın varlığı için, O'nun sesi için, O'nun rehberliği için özlem duyduğu, seçilmiş olan tıpkı Musa'nın, Musa yanan çalının yanında olduğu gibi, açıklanamaz ateşe hayran kalarak, ruhunuz huşu ve hazır bulunmayla yanıt versin, işte buradayım diyerek Çıkış üç bir dört. O sessizliğe Allah'ın konuşması için yer açın. Sessizliği kendi düşünceleriniz, planlarınız veya endişelerinizle doldurmaya acele etmeyin. Bir sonraki hamleden önce talimatları bekleyin. Kendi sınırlı anlayışınıza veya dış baskılara dayanarak ileri atılma dürtüsüne direnin. Duraklamada ilahi bir zeka vardır. Bekleyişte kutsal bir strateji vardır. Allah geciktirmiyor, detaylandırıyor, geri tutmuyor, planını mükemmelleştiriyor ve sizi onu hassasiyet ve güçle uygulamanız için hazırlıyor. Cennetin hala içinizde ve etrafınızda şekillendirdiklerini aceleye getirmeyin. Açığa çıkış mucizenin bir parçasıdır. Dördüncü adım, kontrol ihtiyacını bırakın. Bu hazırlık anı temel olarak kavramayı sıkılaştırmak değil, güveninizi derinleştirmekle ilgilidir. İnsanın içgüdüsü sonuçları kontrol etmek, koşulları manipüle etmek, tek bir adım atmadan önce tüm haritayı görmektir. Ancak Allah'ın yolları genellikle adım adım sisin içinden güvenle yürürken hemen önündeki ışığın rehberliğinde ortaya çıkar. Tıpkı Kur'an ve İncil'deki Yusuf'un, Yusuf, ihanet ve zorluklarla yüzleşerek yıllarca çukurda ve sonra hapiste kalmaya teslim olduğu, ancak Allah'ın kendi mevcut koşullarının çok ötesinde daha büyük bir rüya, daha görkemli bir anlatı dokuduğu bilgisine tutunduğu gibi, siz de yönetemediğiniz şeyler üzerindeki kontrol yanılsamasını bırakmayı öğrenmelisiniz. Yaratılış otuz yedi, otuz elli, Kur'an on iki.
Bu sezondaki göreviniz sonucun kontrolü değil, sürece itaat ve güvendir. Hazırlık, vaadin kendisi kadar kutsal, vazgeçilmez ve ilahi aktiviteyle doludur. Yıldızlara rehberlik eden elin hayatınızın detaylarını titizlikle düzenlediğine güvenin. Her şeyi bilme ihtiyacından vazgeçin ve her şeyi bilenin huzurunu kucaklayın. Beşinci adım, içinizde huzuru geliştirin. Dış dünya her zaman gürültü, talepler ve potansiyel endişe kaynaklarıyla dolu olarak üzerinize gelecektir. Ama içsel durumunuz dışsal kaosun bir yansıması olmak zorunda değildir. Bu hazırlık sezonunda fırtınaya geçit vermeyen bir içsel sığınak yaratarak ruhunuzu içeriden güçlendirin. Bu, bilinçli, tutarlı ruhsal pratik yoluyla başarılır. Kalbinizi ilahi hakikate bağlayan duaları okuyun. Allah'ın egemenliği ve huzurundan bahseden kutsal metinler üzerine meditasyon yapın. Sinir sisteminizi sakinleştirmek ve ruhunuzu şimdiki anda Allah ile bir araya getirmek için derin, bilinçli nefes almayı uygulayın. Huzurunuzu paha biçilmez bir hazine gibi koruyun. Çünkü o içinizdeki krallığın para birimidir. Dış koşulların içsel sakinliğinizi çalmasına izin vermeyi reddetmek bilinçli bir iman eylemidir. İsa'yı hatırlayın, denizde şiddetli bir fırtına koptuğunda, tekneyi alabora etme tehdidi varken bile sakince emretti. Sus, sakin ol. Markos dört otuz beş kırk bir. Ve rüzgarlar ile dalgalar itaat etti. Aynı yetki, kaosun ortasında aynı sükunet kapasitesi Allah'ın ruhu aracılığıyla içinizde yaşar. Ancak bu yetki, bu huzur, en güçlü şekilde önce içinizdeki sessizliği geliştirdiğinizde, ruhunuzu onun sükuneti için bir konut yaptığınızda erişilir ve talep edilir. Altıncı adım, aracılık edin ve alın. Bu hazırlık dönemi izolasyona yol açmak için değil, hem ilahi olanla hem de ruhsal topluluğunuzla daha derin bir bağ kurmak içindir. Aracılık, yani başkaları için cesurca ve özel olarak dua etmek, odağınızı dışarıya kaydırmanın ve kalbinizi Allah'ın şefkatli amaçlarıyla hizalamanın güçlü bir yoludur. Sevdiğiniz insanlar için, şifaya ihtiyacı olanlar için, kaybolmuş olanlar için, etrafınızdaki dünya için dua edin ve en az bu kadar önemli olarak başkalarının sizin için dua etmesine izin verecek kadar savunmasız olun.
Güvenilir bir ruhsal topluluk içinde yüklerinizi, ihtiyaçlarınızı, korkularınızı ve arzularınızı paylaşın. Bu dua alışverişi güçlü bir katalizördür. İzolasyon yanılsamasını kırar, yerine birlik ve paylaşılan imanın gücünü koyar. Başkalarını yücelttiğinizde aynı anda kendinizi de yüceltilmek için konumlandırmış olursunuz. Şefaat duası Allah'ın gücünün akması için ruhsal yollar yaratır. Sadece dua ettiğiniz kişilere değil, aynı zamanda kendi hayatınıza da geri döner, gücünüzü çoğaltır ve önünüzdeki zorluklar için ruhunuzu güçlendirir. Hatta kralın sarayının sınırlarına saklanmış, tüm halkını tehdit eden imkansız bir durumla karşı karşıya olan Ester bile, cesur adımını atmadan önce halkından üç gün birlikte oruç tutmalarını ve dua etmelerini istedi. Ester dört, on beş, on altı. Cennetin gücü genellikle hazırlanmış, birlikte yakaran birleşik kalpler üzerinde salıverilir. Yedinci adım, vahiy bekleyin. Bu sessizlik ve disiplin zamanını çorak bir dönem veya sadece katlanmanız gereken bir ceza gibi görmeyin. İstekli bir beklentiyle yaklaşın. Onu ilahi olanla ayrıcalıklı bir görüşme olarak görün. Vizyonların, talimatların, içgörülerin ve yaratıcı fikirlerin ruhunuzun derin kuyusundan yükseleceğini, Allah'ın varlığıyla aydınlanacağını tahmin edin. Bir sonraki bölümünüz için en net yönlendirmeler, önünüzdeki değişim için ihtiyacınız olan stratejik anahtarlar, zihniniz sakinleştiğinde ve kalbiniz açık olduğunda bu sessizlikte, sakin anlarda gizlidir. Allah, kendini dinlemeye konumlandıranlara sırlarını açıklamaktan hoşlanır. Mezmur yirmi beş on dört. Bu, günlük tutma, düşünceleri kaydetme, tekrarlayan izlenimlere veya ince dürtmelere dikkat etme zamanıdır. Geleceğiniz için ilahi plan, bu hazırlık sezonunda, ruhunuzun sığınağında katman katman açığa çıkıyor. Bu sadece katlanmakla ilgili değil, keşfetmekle ilgilidir. Şimdi seçilmiş olan, ruhunuz temel mesajı gerçekten işitsin. Allah bu fırtınayı, bu yoğun değişim ve meydan okuma sezonunu sizi yenmek, sizi boğmak veya yolunuzdan saptırmak için göndermiyor. Tam tersine, onu izin veriyor, düzenliyor, sizi ortaya çıkarmak için ilahi bir araç olarak kullanıyor. İçinize yerleştirdiği gücü, imanı, dayanıklılığı, yetkiyi ortaya çıkarmak için. Sessizlik ve disipline korku içinde dünyadan saklanmak için çağrılmıyorsunuz. Ama öyle donanımlı, onun hakikatinde ve huzurunda öyle demirlenmiş, onun imanıyla öyle parıldayan olmak için ki, kasırga geldiğinde, eski yapılar sarsıldığında ve yeni yollar ortaya çıktığında kaosun bir kurbanı olmayacaksınız. Ondan sarsılmaz bir berraklıkla, ilahi bir güçle ve inkar edilemez bir zaferle geçeceksiniz.
İçinde bulunduğunuz bu kutsal an, sizin Hira mağaranız, çöl orucunuz, yanan çalı karşılaşmanızdır. Dünya sadece dışsal değişimleri, yükselen fırtınayı, görünür zorlukları görebilir. Ama siz seçilmiş olan, şu anda içinizde olup bitenin, derinleşen kökler, güçlenen öz, disiplinin arındırıcı ateşi, ruhsal duyularınızın keskinleşmesi, Allah'ın sizin aracılığınızla açığa çıkaracağı her şey için kutsal temel hazırlık olduğunu biliyorsunuz. İçeriden dışarıya dönüşüyorsunuz. Çağrınızın büyüklüğüne hazır hale getiriliyorsunuz. Bu sessizlik örstür. Siz ilahi kullanım için şekillendirilen değerli metalsiniz. Bu değişimin eşiğinde dururken bu kutsal zamanda mevcut olan gücü kucaklayın. Düşmanın bu değerli hazırlığın bir anını daha endişe veya dikkat dağınıklığıyla çalmasına izin vermeyin. Kalbinizi ve zihninizi Allah'ın bu sezon için olan amacıyla hizalayın. Bu pasif bir bekleme dönemi değil, İçsel dünyanızın aktif bir şekilde işlenmesi, ilahi güç için bilinçli bir konumlanmadır. Her sessizlik anı bir dua olsun, her disiplin eylemi bir sunu olsun ve her nefes onun mükemmel planına olan güveninizin bir teyidi olsun. Gelecek, gizli yerde hazırlanmış olanlara aittir. Zafer, savaştan önceki dinginlikte güvence altına alınır. İşte bu gece bu dönüşümü ateşleyecek duanız, teslimiyet ve hazırlık ilanı, Allah'ın bu sezonda içinizde yaptığı işi mühürleyen, Allah'ım her dikkat dağınıklığını, her endişeli düşünceyi, göremediğim sonuçları kontrol etme dürtüsünü bırakıyorum. Dünyanın gürültüsünü ve kendi zihnimdeki gürültüyü susturuyorum. Sessizlikte bana konuş. Ruhumu, zihnimi, kalbimi ve irademi gelmekte olan için hazırla. Beni ilahi güçle ve sarsılmaz imanla donat. Beni her türlü anlayışın ötesinde olan mükemmel huzurunla doldur ve belirlediğin yolda yürümem için bana disiplin ver. Zamanlamanın mükemmel olduğuna, planının iyi olduğuna güveniyorum ve önümdeki büyük değişime hazırım. Beni kullan Rabbim, senin yüceliğin için. Bu duayı önümüzdeki günlerde nefesiniz yapın. Disiplini ve sessizliği kucaklarken onu kalbinizde taşıyın. Ayrılmadan önce aşağıdaki dua zincirinde kutsal yerinizi alın. Bu sadece kelimeler yazmak değil, mesafeler boyunca elleri ve kalpleri birleştirmek, ruhsal alemde hareket eden güçlü bir iman akımı yaratmaktır.
Yorumlarda dua etmeniz gereken bir şeyi özel olarak paylaşın. Bir yükü açığa vurun, bir umudu ilan edin, bir mücadeleyi dile getirin. Ve sonra topluluk ve şefaat ruhunu somutlaştırarak başka birinin yorumuna yanıt vermek için bir an ayırın, onları teşvik, iman ve dua sözleriyle yüceltin. Bu sadece izlediğiniz bir yayın değil, ruh tarafından bağlanan, dayanışma içinde duran, birlikte dua eden ve Allah'ın elinin gerçek zamanlı olarak iş başında olduğuna tanıklık eden bir inananlar hareketidir. Sizin duanız önemlidir, onların duası önemlidir. Toplu dualarımız gökleri sarsar ve dünyevi koşullar üzerinde ilahi gücü etkili kılar. Eğer bu mesaj ruhunuza dokunduysa, ruhunuzun derinliklerinde yankılandıysa geri durmayın. Bu videoyu, bu umut ve hazırlık mesajını tanıdığınız biriyle paylaşın. Çevrenizdeki biri, belki de endişe veya gelecekle ilgili belirsizlikle mücadele eden biri, umutsuzca bu sözü Allah'ın aktif olduğunun, hazırlığın anahtar olduğunun ve yalnız olmadıklarının bu teyidini bekliyor. Doğrudan paylaşın, sosyal medyanızda yayınlayın, bu ilahi hakikatin bir kabı olun. Şimdi abone olun ve büyüyen bu ruhsal ailenin sadık bir parçası olun. Böylece Allah'ın bu kanal aracılığıyla salıverdiği bir sonraki içgörü, teşvik ve peygamberlik sözü akışını kaçırmazsınız. Ve eğer bu hizmeti daha fazla desteklemek için çağrıldığınızı hissediyorsanız, bu önemli zamanlarda hakikate ve dönüşüme susamış daha fazla ruha bu hayati iman mesajlarının ulaşmasına yardımcı olmak için aşağıdan bir süper teşekkür bırakabilirsiniz. Atılan her tohum, yapılan her destek eylemi, büyüklüğü ne olursa olsun, başka bir çığır açmayı güçlendirir, başka bir hayata dokunur ve ona umutsuzca ihtiyacı olan bir dünyada Allah'ın sözünün ışığını yaymaya yardımcı olur. Ortaklığınız, bu krallık işinin genişlemesinde somut bir fark yaratır. Seçilmiş olan, bu zaman için, tarihin bu anı için seçildiniz. Sessizlikte donanımlanıyor, disiplinde saflaşıyor, güvene demirleniyorsunuz. Yenilgiye doğru gitmiyorsunuz. İlahi güçle yükselmeye, imanla parlamaya, gelmekte olan değişimden sadece yara almadan değil, güçlenerek geçmeye hazırlanıyorsunuz. Sessizlikte demirlenmiş kalın, onun rehberliğini bekleyin ve her zaman hatırlayın, yalnız değilsiniz.